Öncelikle sizi tanıyalım.
Ben Satılmış Baduroğlu, doksan yedi maden emekçisiyim. doksan sekizde karpuzculuğa başladım. Vatandaşımıza hizmet vermek için karpuz yetiştik. Vatandaşım hizmet verdik. Şimdi de tekrar çileğe başladık, karpuz çilek. Şimdi çilek yetiştiriyoruz. Vatandaşı bu bir hizmettir yani. Aşağı bir buçuk ton üzerinde bir çilek beklentimiz var. Çıkan sene sel nedeniyle verim alamadık fazla. Karpuz da alamadık, fazla çilek de alamadık.
Peki bu arazide hangi çilek çeşitleri mevcut?
Bu benim benim arazimde Albion var, Sivitan var.
Arasındaki fark nedir?
Aradaki fark tat, tat oranı. Ara, şeyin Albion'un daha fazla, Sivitan'ın ondan biraz eksik tat oranı.
Peki bu arazideki e, çilek ve karpuz üretimini siz mi gerçekleştiriyorsunuz? Fidelerini siz mi temin ediyorsunuz?
Karpuz fidelerini kendim yetiştiriyorum. Çilek fidelerini de kendimiz yetiştiriyoruz.
Peki e, bu arazide yaklaşık kaç dönüm e, çilek ve karpuz hasadı bekliyorsunuz?
Çilek bir dönümün üzerinde çileğim var. Bir buçuk dönüm, bir dönüm falan, bir buçuk olabilir ya aşağı. Karpuz iki dönüm karpuz. Gel.
Satılmış Bey, bu alanda neler mevcut?
Bu alanda şu anda çileğimin mevcut. Karpuz kavun fidelerimiz mevcut.
Bunların hepsi sizin üretiminiz mi yoksa dışarıdan mı geliyor?
Evet. Yok, hayır, kendi üretimi.
Tamamdır.
Murat Bey, bu alanımız karpuz alanımız. Burada karpuz üretiyoruz.
Yaklaşık ne kadar bir karpuz beklentiniz var?
Vallahi ben diyeyim on beş ton, işte yirmi ton civarında bir karpuz alım var. Verim olursa o da.
Çilek olarak hangisi daha çok tercih ediliyor?
Sayın Murat, bu çilek Albion ama süper bir tadı var, süper. Çok en fazla bu üretimde gidiyor. Vatandaşımız çoğun bunu tercih ediyor.